İkinci sınıf matematik dersi ikişer saymayla ilgili alıştırma, etkinlik ve konu anlatımlarını birlikte yapmaya çalışalım. Sevgili öğrenciler, ikişer, üçer, dörder sayma, hatta beşer sayma. Bunları güzel yapmak istiyorsan önce onar onar saymayı bizim bilmemiz gerekiyor. Zaten birinci sınıfta birer birer saymayı ileri geri, onar onar saymayı yine ileri geriyi öğrenmiştin. Bu sene de ikişer, üçer, dörder ritmik sayma, hatta beşer ritmik sayma karşınıza çıkacak. Şunu da söyleyeyim. İleride ikinci dönemde göreceğiniz bir konu var. Bir işlem var daha doğrusu. Çarpma işlemi. Çarpma işlemini ilk başta anlamıyorsan ritmik saymalarla çok kolay yapabilirsin. Bölme işleminde de aynı şekilde. Yani bölme işleminde zorlandın. Ritmik saymalarla çok güzel bir şekilde yapabilirsin. Onun için bizim ikişer, üçer, dörder ve beşer ritmik saymaları çok iyi bir şekilde dinlememiz gerekiyor. Üçüncü sınıfta da karşınıza altışar, yedişer, sekizler ve dokuzlar ritmik sayma olarak çıkacak. Şimdi onar onar saymayı bilmem gerekiyor öncelikle ikişer ritmik saymayı yapabilmek için. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 ve 100. Onar onar ritmik saymayı biliyorsan eğer, bir de ikişer ritmik saymada kullanacağım sayılar 2, 4, 6, 8. İleride yine göreceksin. 3. sınıfta biz bunlara çift sayılar diyoruz. Bu çift sayıları kullanarak 2'den 100'e kadar çok rahat bir şekilde sayabilirsiniz. Şimdi baştan başlıyorum. 2 diye başladım değil mi? Ve bu ikişer ikişer artacak sevgili öğrenci. 2, 4, 6, 8. Dilini buna alıştır. Ezber bile yapabilirsin. 2, 4, 6, 8. 2, 4, 6, 8. Tabii ilerledikçe onlara geçiyorum mesela. 12, 14, 16, 18. İşte 40'a geldiğimde 42, 44, 46, 48. İşte 70'lere geldiğimde 72, 74, 76, 78 şeklinde gitmem gerekiyor sevgili öğrencim. Şimdi bakıyorum 2, 4, 6, 8. 2 daha eklerim 10. Bu arada şunu da söyleyeyim. Ritmik saymaları güzel bir şekilde yaparsan zihinden toplama işlemi, geriye doğru ritmik saymaları iyi bir şekilde yaparsan zihinden çıkarma işlemini çok rahat bir şekilde yapabilirsin. 2, 4, 6, 8 sonra ne oldu? Sonra 10'a geçtik değil mi? Sonra 10 oldu. 10, 2. Buradaki birlikle birlikte söyleyebilirsin. 10, 2. Sonra yanındaki ama 10'la birlikte söyle. 12, 14, 16, 18. 18'den sonra ikinci onluğuma geçeceğim. Yani 20'ye. 20 dedikten sonra sırayla 20'nin yanına 2, 4, 6, 8'i getiriyorsun. İkişer sayma gerçekten kolay. 22, 24, 26, 28. Sonra 28'de 2 daha eklersem 30 olur değil mi? 30'dayım şimdi. 32, 34, 36, 38, 40'a geçtim. 42, 44, 46, 48. Daha sonra hani 48, 40'tan sonra gelen onluğa geçmem gerekiyor. Tabii 40'tan sonra 50'nin geleceğini de bilmek gerekiyor burada onar onar sayarken. 50 dedim. Sırayla yanına 2, 4, 6, 8 getir.
52, 54, 56, 58. Sonra bir diğer onluğuma 60'a geçiyorum. 62, 64, 66, 68. Bir diğer onluğuma geçtim. 70. 70 ile birlikte 2, 4, 6, 8'i söyleyeceğim. Yani ikişer saymada 2, 4, 6, 8'i bilmemiz gerekiyor. 72, 74, 76, 78. Sonra 80'e geçiyorum. 82, 84, 86, 88, 90'a geçtim. 92, 94, 96, 98 ve 100'de bitirdim sevgili öğrencim. Baştan yapalım mı? Tabi aynı mantıkla geriye ikişer ikişer geriye ritmik saymayı da yapabilirim. İkişer ritmik saymada öğreneceğim 2, 4, 6, 8. Lütfen buna kendini alıştır. Özellikle 2'den 20'ye kadar bunu ezbere bilmen gerekiyor. Çarpma işlemini ve bölme işlemini yapmak istiyorsan sevgili öğrencim ya da zihinden toplamayı daha hızlı bir şekilde yapmak istiyorsan ritmik saymalar matematikte 2. sınıfta çok önemli bir konudur. Sayıyorum 2, 4, 6, 8 ne oldu? 10'a geçtik değil mi? Sonra 10'dayız. 10'la birlikte bunları söylüyorum. Sonra 20 ile birlikte söyleyeceğim. 30 ile birlikte, 40 ile birlikte söyleyeceğim. 12, 14, 16, 18 geçtik 20'ye. Tabi 20'ye geçtik derken 18'den sonra 20'yi de söylemen gerekiyor senin. 22, 24, 26, 28 geçti yerine 30 oldu. 32, 34, 36, 38 geçtim diğerine 40 oldu. 42, 44, 46, 48 geçiyorum diğerine 50 oldu. 52, 54, 56, 58 geçtim diğerine 60 oldu. 62, 64, 66, 68 geçtim diğerine 70 oldu. 72, 74, 76, 78 geçtik diğerine 80 oldu. 82, 84, 86, 88 geçtik diğerine 90 oldu. 92, 94, 96, 98 bir diğer onluğuma geçer 100'ü bulabilirim. Tabi bu sıfırdan başlarsan olur. Bazı etkinliklerde diyecek ki 40'tan başla kaça kadar? 56'ya kadar. 56'ya kadar diyorsa 40'tan ilk sayını 40 olarak söylüyorsun. Hangi sırada hangi sayı söylemek de önemlidir burada. 56'ya kadar diyorsa 56'da da frene basman gerekiyor değil mi? 40'tan 56'ya kadar ikişer ikişer sayalım mesela. 40, 42, benimle birlikte sayabilirsin. 44, 46, 48. Bir şey göstereceğim sana. Dikkat ediyor musun? 2, 4, 6, 8. 48'den sonra hangisi gelir? 50. 48, 50, 52 aşağı geçtim. 54, 56. Ne dedik? 40'tan başla 56'da dur. O zaman 56'da durmam gerekiyor. Şimdi çocuklar bakın karıştırdığımız bir şeyler var maalesef. Diyor ki 40'tan başlayarak ikişer ikişer ileriye doğru saydığımızda tamam. İşte 4. sırada söylediğimiz sayı kaçtır? Bak önemli. Diyor ki mesela 40'tan başlamıyor. 42'ye 1 diyor. 44'e 2 diyor.
46'ya 3 diyor. 48'e 4 diyor. Bu yanlış. Çünkü soru bu şekilde değil. Soru nedir? 40'tan başlayarak diyor, değil mi? O zaman ben 40'tan başlayacaksam ilk sayıyı 40 olarak söylemem gerekiyor. Birinci sırada 40'ı söyledim. İkinci sırada 42. Üçüncü sırada 44. Benden dördüncü sırada söylediğim sayı istiyor. Ne olur o da? 46 olur. Eğer sen bir sonrakinden başlarsan 48'i yanlış cevabı bulursun. Ama 40'tan başla diyorsa ilk sırada, birinci sırada senin 40 sayısını söylemen gerekiyor. Tabi ezber yöntemi de gösterdik burada. Onlukların yanına sürekli 2'yi, 4'ü, 6'yı ve 8'i getirmen gerekiyor. Ama tek sayılarda böyle değil. Bazen diyor ki 51'den başlayarak ilerle. İkişer ikişer ilerle. Bak burada birler basamağında 1 var. Yani yukarıdaki sayılardan farklı. 2, 4, 6, 8'den farklı. Bunlar aynı zamanda 3. sınıfta da göreceksin. Bunlar çift sayılardır. Bunun sonunda 1 var. Bunlar tek sayıdır. O zaman 51'in üstüne ilerleyeceğim. Bak 53 oldu. Yani tutup da 52 deme. Bazı öğrencilerde de şunu görüyorum ben. Hani bir 2 sayıyor, bir 1 sayıyor çocuğum. Oradaki kural neyse onu uygulaman gerekiyor. İşte 51, 52 diyor. Sonra 54 diyor. 56 diyor. 56'dan sonra 1 ekliyor, 57 diyor. Hayır. İkişer ikişer diyorsa sen sürekli 2 arttırman gerekiyor. 51, 53, 55, 57, 59. Bunu biraz devam ettirelim. 59, 61, 63, 65, 67, 69. Eğer sonunda tek sayı varsa sevgili öğrencim dikkat ediyor musun? 3 var, 5 var, 7 var, 9 var. Yani bunun arasında kalan sayılar. <clears throat> 2'den önce 1, 2 ile 4 arasında işte 3 var. 4 ile 6 arasında 5 var. 6 ile 8 arasında 7 var. 8'den sonra 9 gelir. Arasındaki sayıları söylüyorsun. 51, 53, 55, 57, 59. Bak 1, 3, 5, 7, 9. Aynısı burada da var. Bak 1, 3, 5, 7, 9. Buna dikkat edersen bence ikişer sayma gerçekten kolay. 59, 61, 63, 65, 67 ve 69 olarak sıralayabilirim. Sevgili öğrencilerim, yine burada dediğim gibi çarpma ya da bölmeyi yapmak için en azından 2'yi 20'ye kadar, 3'leri 30'a kadar, 4'leri 40'a kadar, 5'leri 50'ye kadar, yani 10 katına kadar bizim ezbere bilmemiz gerekiyor. 2'leri 20'ye kadar birlikte sayalım mı? 2 değil mi? 2. Sen say ben yazayım, olur mu?
Evet, şimdi de yine tekrar edelim sevgili öğrencilerim. Sesli olarak yapalım. 2 oldu değil mi? 2. Sonra ne gelir? 4. Sonra 6. 8. 10. 112 oldu değil mi? 12. 14. 16. 18 ve 20 ile bitirebilirim. İkişer saymayla ilgili birkaç tane etkinlik yapıyorum. Aşağıdaki çileklerin sayısını ikişer sayarak bulalım. Bakın 2 tane demiş. 2 daha sonra 2 daha üstüne eklenirse 4 olur. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Bak bir şey göstereceğim sana. Önemli olan ne demiştik? Birler basamağındaki sayı sürekli 2 olur, 4 olur, 6, 8 ve 0 olur daha sonra. Yani bir diğer onluğa geçer. Bak burada da aynı mantık. 12 derken 2 var, 4 var, 6 var, 8 var. Bir diğer onluğa daha sonra geçiyor. Buradaki kirazları yine ikişer ikişer sayalım sevgili öğrencilerim. 2'den başlamış zaten. Şimdi bu tarz sorularda, etkinliklerde bazen buraya içerisine sayı verirler. Buraya işte 22 demiş, buraya 16 demiş vesaire. Aslında bu sayıları vermesi bizim için avantaj, biliyor musunuz? Ben buraya geldiğimde eğer 16 çıkmıyorsa, hesap yaptım 16 çıkmıyorsa bir yerde bir hata yaptım. Ya da burada 22 çıkmıyorsa bir yerde bir hata yaptım deyip tekrardan kontrol etmem gerekiyor. 2'yi dedik. 2'den sonra 4, 6, 8, 10. Bak sağlamasını yapacağım şimdi. 12, 14. Zaten 14'ten sonra da 16 gelmiş. Burada 16 yazıyorsa en azından doğru gittiğini bu şekilde de gösterebilirsin. 16, 2 daha ekledim. 18, 20. Bak ne gelmiş burada? 22 değil mi? 20'den sonra zaten 22 geçmiş. Burada 22 yazıyorsa doğru gittiğini de bu şekilde sağlamlaştırabilirsin. 22'den sonra 24, 26, 28, 30. Bu arada sevgili öğrenciler dikkat edelim. 2, 4, 6, 8 bir diğer onluğa gidiyor. 2, 4, 6, 8 mantığını lütfen unutmayalım. 30'dan sonra 32, 34, 36, 38 ve 40 değil mi? Bak hep 2, 4, 6, 8 bir diğer onluk. Burada da aynı mantık. 42, 44, 46, 48 bir diğer onluğuma geçiyorum 50. Daha sonra 52, 54, 56, 58 bir diğer onluğuma geçiyorum ve 60'ı buluyorum.
Çocuklar buraya bakıyoruz. Bu sefer de sana bir sayı veriyor. Sayının üzerine ikişer ikişer eklemeni istiyor. Aşağıdaki sayılardan başlayarak ileriye doğru ikişer yazalım. 6, 2 eklerim, 8, 2 ekledim, 10, 12, 14, 16 diye gitti. Diğerine hemen bakıyorum. 8, 2 ekliyorum, 10, 12, 14, 16, 18 diye gidiyor. Onun üstüne ikişer ekliyorum. 10, 12, 14, 16, 18 ve 20. Lütfen 2, 4, 6, 8 mantığına dikkat et. 12'den sonra 14, 16, 18, 20 ve 22. 14'ün üzerine ekleyelim. 14, 2 ekledim, 16, 2 ekledim, 18, 2 ekledim, 20, 2 ekledim, 22, 2 ekledim ve 24'ü buldum. İkişer saymayı birkaç tane test sorusuyla bitireceğim sevgili öğrencilerim. İleriye doğru ikişer sayarken 12'den sonra söylediğimiz sayı hangisidir? 12'den sonra, önce ve sonra ifadelerine dikkat edelim. 8 dedim ben. Sonra ne gelir? 10 gelir. 8, 10, 12. Ne oldu acaba? 12'den sonra hangi sayıyı söyleyebilirim? Burada hani toplama yaparak da bulabilirsin ama gerek var mı? Bence bunu zihinden çok rahat bir şekilde, kolay bir şekilde bulabilirsin. 12'den sonra söyleyeceğimiz sayı 14 olur. Doğru cevabım B seçeneğidir. Bir diğer sorumuz ileriye doğru ikişer sayarken 16'dan sonra söylediğimiz sayı. 16'dan 2 daha üzerine eklersem hangi sayıyı söylerim? 18 sayısını söyleyebilirim. Doğru cevabım A seçeneğidir. Bir diğer sorumuz ileriye doğru ikişer sayarken 38'den sonra söylediğimiz sayı sevgili öğrencilerim, 38'den sonra söylenen sayı bir kere 38'den büyük olmak zorunda değil mi? A seçeneği çok mantıksız bir cevap. 38'den sonra söylediğim sayı 2 daha ekler 40'ı söyleyebilirim. 48 deseydi 48'den sonra 50 sayısına ulaşabilirdik. Doğru cevabım B seçeneği. Noktalı yere hangi sayı gelmelidir diyor bize. Baktığım zaman ileriye doğru sayarak da bulabilirim, geriye sayarak da bulabilirim. Şimdi 54, 56, 58. Bir kere buradan bu sayının ikişer ikişer sayıldığını bulman gerekiyor. Bu dizinin ikişer ikişer sayıldığını bulman gerekiyor. 58'e ister 2 ekle 60'ı bul, ister 62'den 2 önce geleni hesapla 60'ı bul. Her iki durumda da doğru cevabım A seçeneği olur.